Sevgili izleyiciler merhaba. Ben Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümünden Profesör Doktor Soner Kazaz. Orkidelerimizi nasıl sulayacağız? Orkidelerin suya ihtiyacı olup olmadığını nasıl anlayacağız? Saksımızı elimize alıyoruz. Kökleri görüyorsunuz bakın burada. Eğer bitkinin kökleri yeşil ise bitki suyunu yeterince almış demek. Dolayısıyla bitkiye kesinlikle su vermeyeceksiniz. Kökler yeşilse bitkinin sulama durumu gayet güzel, suyunu almış ve yeterli demek. Eğer bitkimizin kökleri, bakın buradaki gibi bitkimizin kökleri beyaz ya da gri ise bitkinin suya ihtiyacı var demek. Dolayısıyla bu bitkiyi mutlaka sulamamız gerekiyor. Diğer bir durum ise köklerde genellikle kahverengileşme, solma ve büzüşme varsa bitkimiz çok fazla su almış demek. Özellikle üstten suladığımız zaman tabakta su birikme, birikmeleri oluyor. Bu da bizim bitkilerimizin çürümesine neden oluyor. Peki şimdi orkidelerde birçok kişi şöyle diyor. Orkidelerimizi kaç günde bir sulamamız gerekiyor? Yaz aylarında kaç günde bir, kış aylarında kaç günde bir sulamamız gerekiyor? Sevgili izleyiciler, hepimiz farklı illerde yaşıyoruz. Ankara'da yaşayan var, İzmir'de yaşayan var, İstanbul'da yaşayan var, Diyarbakır'da yaşayan var. Türkiye'nin birçok yerinde yaşayan insanlar var. Her ilimizdeki sıcaklık, her evdeki sıcaklık derecesi, nem, ışık koşulları farklı. Dolayısıyla orkidelerde yazın üç beş günde bir, kışın yedi on günde bir gibi sulama yapı şeklinde e, yönlendirmek ya da bilgi vermek yanlış. Sadece orkidemizin köklerini izleyeceğiz. Köklerimiz yeşilse bitkiye su vermeyeceğiz. Köklerimizin rengi gri ve beyaz ise orkideye mutlaka su vereceğiz demektir. Köklerimizde eğer kahverengileşme, solma varsa, çürümeler varsa demek ki biz orkidelerimizi fazla sulamışız anlamına geliyor. Evet, orkidelerimizi nasıl sulayacağız? Öncelikle orkidelerimizi bir kap ya da küvetin içerisine su koyup orada bekletme. Bu işlemi nasıl yapacağız? Örneğin elimizde şu an tam su ihtiyacı olan bir bitki yok ama ben sizlere göstermek için bu bitkide deneme yapacağım. Öncelikle küveti ya da elimizdeki kabı şu saksı derinliğinin ağzından yaklaşık iki santimetre aşağıya gelecek şekilde su doldurmamız gerekiyor. Sulama da genellikle dinlendirilmiş, kaynatılmış ve dinlendirilmiş su kullanmanız çok daha faydalı. Çünkü evlerimizdeki çeşme suları kireçli olduğu için orkidelerimize zarar verebiliyor. Kaynatılmış ve dinlendirilmiş su bulamazsanız evinizdeki çeşme suyunu kullanabilirsiniz. Şimdi daldırma bekletme işi nasıl yapacağız? Orkidemizin saksısını alıyoruz. Suya bu şekilde yerleştiriyoruz.
Bu şekilde yerleştirildikten sonra ne kadar beklememiz gerekiyor? Şimdi burada genellikle iki ile on dakika arasında bekletebilirsiniz. Süre neye bağlı? Saksıya suya daldırdıktan sonra saksının tabanından yukarıya doğru hava kabarcıklarının çıkacağını göreceksiniz. Bu hava kabarcıkları ortamın yani kabuğun üst kısmına, şu kısmına geldiğinde bizim sulamamızı sonlandırabilmemiz anlamına gelir. Bu süre neye göre değişir? Orkidenin saksısındaki ortama, sfagnum yosunu mu, ağaç kabuğu mu? Saksınızın büyüklüğüne bağlı olarak bu süre değişebiliyor. Hava kabarcıklarını saksının üzerinde gördüğümüzde ne yapacağız? Orkide saksımızı alacağız. Örneğin bunun biz zaman kaybetmemek için çıkaralım şimdi. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Sevgili izleyiciler, orkidelerin sulanmasında en çok yapılan hata bu. Öncelikle saksıyı çıkardıktan sonra suyun tam süzmesini beklememiz gerekiyor. Çoğu kişi buradan doğrudan saksıyı alarak dekoratif saksısına yerleştiriyor. Dolayısıyla damlayan su dekoratif saksının dibinde birikiyor. Ve bu su orada biriktiği için kökler su içerisinde kalıyor. Unutmayın, orkide havai köklü bir bitki. Havadar ortamları sever. Dolayısıyla köklerin hava alması yerine, havadar olması yerine siz bunları ne yapıyorsunuz? Daha suyun içerisinde havasız bir ortamda bırakıyorsunuz. Birinci yöntemimiz bu. İkinci yöntemimiz nasıl? İkinci yöntemimizi de aynı bitki üzerinde sizlere göstermek istiyorum. Bunu, bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Bu işlemi evinizin lavabolarında yapabilirsiniz. Küvetlerde yapabilirsiniz. Ben size burada örnek olarak yapacağım. Diğer sulama, üstten sulama yöntemi. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Orkidenin yapraklarını elimizle kavramamız gerekiyor. Daha sonra bakın bu şekilde suyumuzu alıyoruz. Üstten bitkimize ister küvete e, saksınızı koyabilirsiniz. İsterse yukarıya doğru biraz kaldırabilirsiniz. Sonra ne yapacağız? Buradaki husus şu. Suyu dökerken bitkinin şu göbek dediğimiz kısmı, ortak göbek kısmına suyun kesinlikle gelmemesine dikkat edeceksiniz. Kazayla bu ortaya göbeğe su geldiği takdirde de bir pamukla ya da bir kuru bezle bu suyun mutlaka buradan alınması gerekiyor. Diğer türlü orada kalan su bitkide çürüme yapabiliyor. Sulama işlemini şöyle gerçekleştireceğiz. Suyumuzu alıyoruz. Üstten saksımızın etrafına bakın şu şekilde yavaşça çevirerek bütün kısımlarına su verebiliyoruz. Bu şekilde bakın yavaşça döküyoruz suyumuzu.
üç yüz altmış derece saksının bütün etrafına döktük. Şimdi burada su ne oluyor? Bakın yine suyun yine sızmasını bekleyeceğiz. Aynı bir önceki bekletme yönteminde anlattığım gibi suyun mutlaka damlamasını bekleyeceğiz. Su tamamen damladıktan sonra şeffaf olan saksımızı, birçok kişi dekoratif saksı kullanmıyor. Biz çok tavsiye etmiyoruz ama dekoratif saksımıza koyup yine e, orkidenizin bulunduğu yere alabilirsiniz. Gelelim diğer yönteme. Dünyada artık özellikle e, son yıllarda orkidelerde buz kalıplarıyla sulama yapılıyor. Kaç tane buz kalıbı koyacağız? Kaç günde bir buz kalıbıyla sulama yapacağız? Genellikle orkideler on iki santimetre çapındaki saksılarda satılır. on iki santimetre çapındaki saksılara yaprakların altına şu şekilde yaprakların altına, diğerini de bu tarafa doğru koyabiliriz. Bakın şöyle buz kalıplarımızı bu saksının büyüklüğüne bağlı olarak iki ya da üç buz kalıbını yaprakların altına saksıdaki kabuğun üzerine koyacağız. Bunun avantajı ne? Orkide ne diyoruz? Havadar bir ortamı sever. Buz kalıpları damla damla eriyeceği için, yavaş yavaş eriyeceği için kabuk, yetiştirme ortamındaki kabuk suyu daha kolay emecektir. Aynı zamanda az önceki bahsettiğim sulama yöntemlerindeki gibi kökleri suya boğmayacağız. Dolayısıyla kökler için daha havadar bir ortam sağlanmış oluyor. Bu şekilde yaptığımız zaman sulama, diğer sulama yöntemleriyle bu sulama yöntemleri arasında çiçeklenme süresi, çiçek kalitesi açısından herhangi bir farklılık yok. Bunlar tamamen araştırılmış ve sonuçlandırılmış çalışmalar. Ne zamanda bir bunu yapacağız? Genellikle buz kalıplarını haftada bir kullanacağız. Yani haftada bir saksımıza iki veya üç buz kalıbı koyacağız. Ve bu şekilde bitkinin köklerinin su içerisinde kalmasından, boğulmasından bitkimizi kurtarmış olacağız. Ve kolaylıkla bitkimiz e, suyunu almış olacak.
Orkidelerde kök bölgesinin serin olması çiçek dalı oluşumunu teşvik eder. Buz kalıpları ile sulama kök bölgesinde serinlik yapacağından dolayı bitkiyi çiçek dalı oluşturmaya teşvik eder. Buz kalıpları ile sulamayı özellikle yaz aylarında ve bitkilerin çiçeksiz olduğu dönemde yapmayı tavsiye ediyoruz. Yaz aylarında buz kalıpları ile sulama bitkinin yaprak ve köklerine zarar vermez.
Diğer bir yöntem sevgili izleyiciler, Diğer bir yöntemi size fısfıslama. Hepiniz fısfıslamayı biliyorsunuz. Fısfıslama nasıl yapacağız? Şöyle saksımızı çıkaralım. Tabii bu bitkilerimiz dediğim gibi e, rastgele seçtiğimiz bitkiler, yani su ihtiyacı olan ya da olmayan şeklinde değil. Sadece bunları size örnek olarak e, göstermek istiyoruz. Orkidelerimizde bakın bu şekilde gördüğümüz kökler var. Bunlara havadar, havai kökler diyoruz. Şu şekilde bakın saksılarımızın dışına çıkıyor. Bu kökleri sakın ha, sak, kesinlikle kesmeyin. Bu kökler bu bitki için son derece önemli. Orkidede bir de ortamın içinde kökler var. Bir de yapraklardan çıkan kökler olabiliyor. Hepsi de havai kökler, havadar kökler. Yaz aylarında evimiz çok sıcak. Kış aylarında kaloriferler yanıyor. Evimizde ne oluyor? Nem düşüyor. Dolayısıyla bitkiye ne yapmamız gerekiyor? Sıcaklığın yüksek, nemin düşük olduğu dönemlerde bitkide su kaybı fazla oluyor. Oysa orkidelerimiz tropikal bitkiler. Nem istekleri yüzde altmış seksen civarında. Ne yapmamız gerekiyor? Suyumuzu alıyoruz. Önce dışarıdaki havai köklere bakın bu şekilde püskürtüyoruz. Ne yapıyoruz? Bu şekilde köklerimizi nemlendirmiş oluyoruz. Bu kökler havanın nemini absorbe eder. Dolayısıyla son derece önemli bu kökler bitkinin hayatı için. Daha sonra yapraklarımıza göllenme olmayacak şekilde suyu zerrecikler halinde şu şekilde püskürterek nemlendirebilirsiniz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı videonun altındaki yorum kısmına yazarak ya da sosyal medya hesaplarımdan bana ulaştırabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenerek paylaşmayı unutmayalım. Beni ayrıca Facebook Soner Kazaz ve Instagram Soner Kazaz isimli sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Yeni bir video yayınladığımda haberiniz olsun istiyorsanız abone olmayı ve küçük zil işaretine tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.